Sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün bakın geldik AYT kampımızın artık son günündeyiz. Yani 16. günümüzdeyiz. Buraya kadar gelenler bordo berelidir, onu söyleyeyim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın burada artık son günümüzdeyiz. Bitti, bir şey kalmadı. Son bir video vereceğim. Yani son bir konu. İşte 2-3 tane video ve olay bitiyor. Şimdi öncelikle 15. günde ne yaptık hemen onu tekrar edelim. Daha sonra yaptınız mı yapmadınız mı ve hemen 16. günün programını açıklayayım. Bakın 15. günde size şunu söylemiştim. Dedim ki permütasyon, kombinasyon konusunu vermiştim. Sadece hani biraz bu konu sizin için sıkıntılı olduğu için böldüm. Permütasyon, kombinasyon. Bu konuyu çalışıyorsunuz ve arkasından 40 tane soru çözüyorsunuz demiştim. Çözdük mü? Süpersiniz, çözenler için söylüyorum. Şimdi geldik son günümüzdeyiz. Bakın 16. gün. Bu da arkadaşlar olasılık. Bakın sınavda garanti bir tane soru geliyor. En az bir tane soru geliyor. Bilginiz olsun. Çok gözünüz korkmasın. Sınav formatında soru çözmeniz sizler için yeterli olacak. Şimdi gençler burada iki tane videom var. Bakın dikkat edin. İki tane videom var. Bu iki videoyu çalışın, anlayın. Yani oradaki konu, bakın anlattığım şeyleri anladığınız sürece ve arkasına da 30 tane minimum soru çözerseniz sıkıntınız büyük ihtimalle büyük oranda gider. Bakın sınav soruları için söylüyorum, tamam mı? Şimdi bunları çözdükten sonra, yani 16. gün yaptıktan sonra bu programı bitirdik. Bu programı bitirdikten sonra ne yapacaksınız? Size tavsiyem şu. Arkadaşlar eğer son bakın açıklanan sisteme göre elinizde bir deneme varsa onu çözün. Denemeleri çözün. Mesela şöyle söyleyeyim. Benim size önerebileceğim şu an piyasada olan, yani çok olmadığı için bu benim en son sisteme göre çıkardığım 7'li deneme. Bu tamamen MEB'in açıklamış olduğu ve sınavda gelecek konulardan oluşuyor. Yapmanız gereken şu, ya da farklı bir şey de olabilir. Hani güncel varsa deneme en az 20 tane falan çözmeye çalışın. Bakın bunları günlere bölün. Günde bir tane olacak şekilde sınav saatinde her gün bir tane deneme çözmeye çalışın. En az 15-20, yani benim size tavsiyem 20 tane deneme çözün. Ve arkasına da çözemediğiniz konularla ilgili diyelim başladığınız denemeye atıyorum 3 tane yanlış çıktı. Bu yanlışlar hangi konudan? İşte atıyorum parabolden. Diyelim parabolü hemen arkadaşlar elinizdeki kaynaklardan, hangi kaynak olduğu hiç önemli değil. Hemen üzerine 15-20 tane soru çözün ve geçin. Tamam mı? Yine başka bir denemeye geçin. O denemede de atıyorum diyelim işte polinomları çözemediniz. Hemen polinomlardan bir soru bankasını açın. 15-20 tane çözün geçin. Bu şekilde sınava kadar böylelikle bakın yapamadığınız konuları da tekrar etmiş olursunuz. Tamam. Bu da size tavsiyemdir. Ha, sınava kadar tabii ki ben size böyle ara ara neler yapmanız gerektiğiyle ilgili videolar mutlaka atacağım.
Bu programı 3 gün 4 gün geriden gelenler için de problem yok. Bitirin, 16 günde bunu tamamlayın ve olay sizler için bitmiş olsun. Tamam mıdır? Evet, artık son günümüzdeyiz dedik. Bu programı burada noktalıyoruz. İnşallah sizin için güzel ve faydalı bir program olmuştur. Karşılığında sınavda verirsiniz. Bu programa başlarken arkadaşlar hangi durumdaydınız ve sonucunda size neler kattı? Bunları da mutlaka videonun altına yazın ve bunların hepsini sizler için yayınlayacağım. En azından soranlara da sizler ışık tutacaksınız. O zaman kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.